Cumhuriyet ilkelerinden uzaklaşmanın yakıcı bedeli ödeniyor. Türkiye, yeni Türkiye hayalleri peşinde koşan, emperyalizmin işbirlikçiliğine soyunmuş, ufku dar siyasiler eliyle yurtta barış, dünyada barış ilkesinin katledildiği günlerden geçmektedir. Siyasi iktidarın açılım politikalarıyla adeta dokunulmazlık zırhına bürünen P K K teröristleri ellerini kollarını sallaya sallaya Atatürk büstlerine ve birçok kamu malına zarar verirken, üstelik yurttaşlarımızın canına kastederken bu siyasi iktidarın emrindeki kolluk kuvvetleri olan olanı biteni arz içinde seyretmektedir. Bu saldırıları yapanları lanetliyoruz, kınıyoruz. Atatürk büstlerine saldırılarla Atatürk yok edilemez. Tam tersine Atatürk'e büyük sevgi ve saygıyla bağlı milletimizin gerçekleri görmesine fırsat tanımış olur. Türkiye'yi bölme senaryosunda siyasi iktidar ve P K K ortak hareket etmektedir. Son olaylar göstermiştir ki siyasi iktidar küçük ortağını açıkça korumaktadır. Olaylar karşısında polisin seyirci kalmasının iktidara yakın medya organlarından yapılan saldırıların görmezden gelinmesinin başka bir açıklaması da yoktur. Olayları haber yapan kimi yandaş gazeteciler, teröristler için eylem grupları nitelemesi yaparken Atatürk büstlerine yapılan saldırıları ise Atatürk'e saygısızlık gibi başlıklarla geçiştirmişlerdir. Yapılan saygısızlık Atatürk'e ise Cum-, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Türk milletine ve hepimize yapılmıştır. Analar ağlamasın bahanesiyle süregelen açılım saçmalıkları ile analar daha fazla üzülmekte ve ağlamaktadır. Her gün gelen şehit haberleriyle ülkemiz bir kardeş kavgasına doğru sürüklenmekte olup Ortadoğu kardeşlik ve vatanda birlik için Atatürk ve bayrağımıza, Cumhuriyet değerlerine ve emeğe sahip, sahip çıktığımızı ülkemize ve dünyaya göstermek için bu görüşleri paylaşan genç, yaşlı, kadın, erkek, tüm halkımız başta olmak üzere tüm demokratik kitle örgütlerini, sendikaları, meslek örgütlerini ve siyasi partileri yirmi dokuz Ekim iki bin on dört Çarşamba günü saat dokuz otuzda Anıt alanında Türk bayrakları ile Atatürk posterleri ile beraber olarak sivil kortej yürüyüşüne bekliyoruz. Halkımız davetlidir. Gün birlik olma günüdür.